Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG kasıyoruz. Arena kasacağım. Şimdi başlıyoruz hatta. Hayırdır, şu silahımı değiştireyim. Silahımı değiştireceğim arkadaşlar. AK kuşanacağım. AK çok güzel. Hadi başlayalım. Başlayalım. Şu benim arkadaşlar. Şaka şu. Şimdi ilk önce AK ile başlayalım. AK ile kafadan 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 kafadan. Güncelleme de çok güzel, çok güzel setler gelmiş. Altın setini almak istiyorum. Mumya setini çok seviyorum. En sevdiğim set o da. Ama inşallah alabilirsem alacağım. Başladık. Aha, biz bitirmişiz. Uy. Yakıyorum ortalığı dermişim. Yemedi bile. Gelin gelin gelin. Lobe. Geleyim bir tane. Gelin. Gelin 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 gelin. Ay iki gitti. Mumya mumya. Mumya mumya. Allah. Uy. Yakaladık. Yakaladım onu. Allah kaç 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 kaç. Vay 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 vay. Sen şu pisliğe bak şurada. Efsanevi beşli combo. Şunu alıyorum ben, kaçıyorum hadi. Arkaya. 5 mermi. Kaç anam. Bak. Mermi yok. Kaç kaç. Kazandık ki. Bir saniye verdik adamlara. Direkt kazandık arkadaşlar. Yani ilk bir tane daha tur oynayacağım genelde. Bitirecektim bu tur ama bir tur daha oynayacağım çünkü bunu direkt kazandım. Başta iyiymiş ha.
Bir de bir kez de taso videosu çekeceğim. Başlayalım. AK'de çok iyiyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kırmızı takımımızı yenemez. Ama arkadaşlar biz de kırmızı takımız diyor. Ama mavi oluyoruz. Bunu anlamadım. Yani çok kötü yapmışlar. Gol yapmasaydılar daha güzeldi. Ve bu videoma abone olup ilk 100K istiyorum. Sonralarda da 10 ay ilk 10 100 kalp istiyorum. Sonra da 100K, sonra da 200 işte. Ama beğenin arkadaşlar videolarımı. Bakın sizin için ne yaptım.
Ali. 3 kere mi 2 kere mi? Biteceğim.
Allah, sıkamadım ona. Kara çekeyim ben sizin ağzınızı. Allah, çekemedik. Dedim de ana kötü silah çekmişim. Neyse ona da. Gelin gelin.
Anladın mı?
Uy, ben de yakayı çekeyim.
Dediğim
Yanlışlıkla çektim ya.
İğne de veremeyim.
Oy. Ya beni almaktan bıkmadınız mı? Yeter ha. Ben usta oyunculuğumu çıkardım. Biraz gömlek olayım şarkı. Uy, kafadan nasıl gitti o? Kafadan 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 kafadan. Elime silah çektim. O da herkes. Ben şimdi seni bitirdim.
Bana güzel uzaktan su çıkarıyorsunuz ya. Telefonu 2 dakika bırak suyunu çıkart. Git ondan sonra gel al. Tartışıyor mu? Allah seni var ya çocuğum. Diyorum nasıl insansınız siz ya? Nasıl insansınız siz ya?
Alamadım. Hayır. Kim yeniyor onlar?
İbrahim telefonu izlerken iş yapmayın. Al bir şey ye.
Uy, sen de bakayım. Hadi peki.
Her tarafı batırdım bak görüyor musun? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Ben çocuklarla uğraşayım, sizlerle uğraşayım ya.
Yok nasıl Kerem orada
Efendim? Kafa gitmesi gerekiyor. Hepsini kafamı öldüm. Ben de oğlum şarkıyı.
Elinize telefonla iş yapmayın. Kızarım ha.
Tamam anne.
Artık bunları doldurun bence.
Hı hı.
Elinize telefonla iş yapmayın. Bize geçme.
Ben bu bozunca ikinci geliyor. Ama ben bunu bozmayacağım. Gel gel. Onlar aldım ama ben zorlayayım ha. Beni de aldı. Yok daha neler. Onu da al. Hayır benimki falan. Yok onu da aldı. Yeet. Ben sana en iyisi bir AK'li dostluk. He bizimki şu aldı sonunda. Neymiştim psikopat be. Başlarım. Hile misin? Hile açtı bu. Dur. Bir dakika. Oy. Dediğim. Allah Allah Allah. Anam. Hadi. İmkansızım. İmkansızım. Oy şurada da var değil mi? Bak burada. Tuzama bakın şimdi. Allah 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 Allah. Nasıl no. Burada saklanacağım. Onu ben alacağım. Oy. Ama birazcık da oraya kasmaya çıktım gerçekten. Geçmiş. Galiba. Bizimkini double'ledim. Dedim de abi ya neden verdik? Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldim. Like atıp ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.